Evet arkadaşlar, burası Küçükçekmece göl kenarı. Tarihi bayağı bir dolgun. Özellikle şu karşı tarafın. Zamanında Vikinglerin iskelesi, köprüsü bir şey varmış burada. Öyle söyleniyor. Filizköy tarafında. Burada böyle kuşlar geziyor. Bu da Mimar Sinan'ın şaheserlerinden, en iyi köprülerinden bir tanesi. Çekmecenin üzerinde. Şöyle geçit yerleri var. Şöyle. Şurada en büyüğü orada. Öyle ben gördüm, siz de görün isterim. Vaktiniz olduğunuzda gelin buraya. Özellikle akşam üzeri, üzerleri. Şurası çok güzel oluyor. Şuradan çok güzel bir görüntü. Buraya güneş üzerine. Vaktiniz olsa gelin oturun. Hadi kendinize iyi bakın.